Cepte para yok, evde su yok.
Alo.
Alo Nilay.
Ne oldu abi?
Kızım abi nasılsın diye telefonu aç, iyi misin diye telefon aç. Ne oldu diye telefon mu açılır ya?
Aman sen hayırlı bir şey için aramazsın. Ne oldu sen onu söyle.
Bana bak, bir çay kahve içelim mi ya müsaitsen?
Kesin bir şey oldu.
Kızım ben kardeşimi özleyemez miyim ya?
Vallahi abicim ben seni hiç özlediğini hatırlamıyorum.
Nilay'cığım amma tatava yaptın. Görüşüyor muyuz, görüşmüyor muyuz?
Üf, iyi tamam be. Bir saate buluşuruz. Hadi kapa. Bir şey olmadıysa benim de adım Nilay değil. Kesin benden yine para isteyecek. Ne haber abi?
Hayır olsun inşallah. Bir yerden para gelecek galiba.
Hayır abi, <laughs> ne alakası var, saçmalama. Sağ ol.
Kızım birdenbire böyle hidayete mi erdin sen ya? Nereden çıktı bu kapanmak?
Abi bir mucize oldu. Dayı oluyorsun.
Vay kardeşim benim ya.
Ah canım benim yavaş yavaş.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bir de Abdullah Ünal'a bir veliaht verirsen var ya. Ha, o malikanenin içerisinde Hürrem Sultan gibi gezersin kız. Yeğenimin cinsiyeti belli mi?
Ya nohut kadar bebeğin cinsiyeti mi belli olacak? Ama inşallah erkek olur.
Hadi inşallah. Ha, sen ondan kapandın yani.
Allah dualarımı kabul etti. Ya ben de adak adamıştım. Nasıl? Yakışmış mı?
Yani alışmadım diye bakayım. Alışsam olur galiba ya.
Herkes çok beğendi. Sana ne oluyor?
Tamam kız bir şey demedik. Güzelsin ya Allah Allah.
Neyse sen onu bunu bırak da bugün biz niye buluştuk?
Ha. Öylesine ya. Öylesine suları kestiler be Nilay.
Ya sular derken paranın suyu mu? Zaten kesikti.
Yok evdeki çeşmenin suyu. Bildiğimiz suyu kestiler kızım ya.
Faturaları ödemediğin için mi?
Kızım evde yok, cepte yok, iş yok, güç yok. Nasıl ödeyeceğim ben ya? Bak Nilay ben sana bir şey söyleyeyim mi? Açlıktan var ya evde yorgan halı falan kemireceğim ya. Bana acil bir iş bulman lazım abisi.
İş bulma kurumu muyum ben? Aa, git kendine bir iş bul.
Ya var ya sen koskoca Abdullah Ünal'ın gelini, Mustafa Ünal'ın karısısın. Git söyle kayınçona şirkette bir iş bul de. Gideyim çalışayım. Süründürme abini, kendi paramı kazanayım ben. Sen yani çocuğunun dayısını el alemin kapısında kul mu edeceksin Nilay ya?
Üf, tamam tamam ağlama. Akşam Mustafa'yla konuşurum.
Aslansın be. Bana bak, sende para vardır kız. Şu faturayı da ödesene.
Ne kadar?
üç yüz yetmiş beş T L.
Yuh abi ya. Hamam işletiyorsun, bu ne?
Ha, hamam işletiyorum. Tellak olarak da vardiya alıyorum. Tabii ya, senin o malikanede bir elin yağda, bir elin balda. Senin hayat pahalılığından haberin mi var be?
Üf, tamam tamam. Bir bitmedin ha.
Sen zahmet etme, ben sayarım abisi.
Hı.
Bana bak. Aşermişsindir kız. Bir tatlı söyleyeyim mi sana?
Hadi.
<laughs> Bir tane tatlı versenize buraya.